Kırgınım. Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgi mi? İnanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile etmiyorum. Hislerim köreldi ama kalanlar var. Acı, yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yâre kırgınım. Olsun boşver geçer diyenlere, anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim yarım, kaldım yarım. Ertelendim hayattan, sevdim yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşka bitiyor, sevgi de dostlukta demem o ki. Kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap, yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaranamıyorsun. Sevgi bittiğinde öfke de geçiyor. Nefretin de ama kırgınlığın geçmiyor. Ne zaman adını duysan batıyor. Kimine iyi ki varsın desek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta. Ama keşke birine güvenmemiş olmamın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olsaydı.
Yordun be hayat, yordun. Acımadan vurdun, acımadan. Kırgınım sana hayat, kırgınım.